Evet herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkayı pembe yaptık. Çünkü bugün Zeynep'te Barbie konuşacağız. Barbie videosu nerede nerede diye yorumlar gelmiş. Gel, gelmiş mi? Gelmiş. Oppenheimer'ın altına gelmiş. <laughs> Geldi arkadaşlar. Burada Barbie videosu. E, çekecektik aslında o gün. Cumartesi günü. Ama ben biraz bir migren atağı gibi bir şey geçirdim e, filmden sonra. <laughs> film film bana pek iyi gelmedi. O yüzden dedim biraz sakinleşeyim bari. Senin Barbie'n var mıydı? Yoktu. Yoktu. Bir tane vardı galiba. Yani hatırlamıyorum ama öyle bir vardı gibi hatırlamıyorum yani. Peki İllaki sonradan vardı. bir ilgin oldu mu Barbie'lere? Hiç. Hiç olmadı. Filmle Hiç. beraber başladı mı? Filmle beraber de başlamadı. <laughs> Başlasın çok istedim ama. Evet Barbie biraz Greta Gerwig'den bahsederek başlamak doğru olur herhalde çünkü son zamanlarda Amerikan tırnak içinde bağımsız sinemasından çıkmış en özgün yazarlardan biriydi Greta Gerwig. Özellikle önce bir yazar olarak aslında Breakthrough'sunu yaptı şeylerle beraber. Önce Francesa, Noah Baumbach'ın yönetti, sonra da Mistress America ikisi de birbiriyle konuşan ve aslında diyalog ağırlıklı daha evet, çok. Evet, orta yaşlarına yaklaşan bir kadının hayatta ne hissettiğine dair türlü kapılar aralayan, şehir hayatına dair tespitlerde bulunan, gerçekten günümüzün ruhundan çok beslenen, gayet de ayık filmler yapmıştı. Daha sonra da Greta Gerwig'in bu yolculuğu yönetmen olduğu filmlerle de devam etti. Yine başarılı bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. Died Bird'le bir anne kız ilişkisine odaklandı. Daha sonra Little Women'ı yani çocukken defalarca okuduğu bir eseri tekrar dönüp kendi yorumlamak istedi. Orada da yine çok kişisel bir filme imza attı ve bu yükselişinin neticesinde de Warner Bros'la Barbie için anlaştılar. Gerçekten Greta Gerwig'in de kariyerinde yaptığı en büyük film. Hatta ona artık belki başka bir e, yönetmen sınıfına da e, davet eden bir film oldu. Şu anki başarısına hem eleştirel hem gişe anlamındaki başarısına bakıldığında biz de aslında sen de ben de ikimiz de Greta Gerwig'i e, seven insanlar olarak Barbie filmini e, yılın başından beri de bekliyorduk. Hatta yılın başında çektiğimiz bir e, yılın yeni filmleri videosunda 80-90 filmle konuştuğumuz videoda da son <laughs> olarak haklı çıkmanın gururuyla oturuyor karşımızda. Ben spreadingini vermiş insan bu bize, kadar bize. Mutlu olur. Bacaklarını yaymış affedersiniz. karşında şöyle oturuyor bak. Haklı çıktım abi diyor. Hakikaten bir insan haklı olmaktan bu kadar haz etmemeli. Aşırı mutlu oluyor. Tabii onun böyle... Haklı olduğu da yani Üç. sanki 3'te 1, 4'te 1 hani öyle bir süper Hakikaten bir statistik öyle. de yok ortada. Hakikaten öyle. Ee, neyse oraya da geleceğiz tabii ki <laughs> Barbie'de ne yonduk, ne bulduk, e, neler oldu filan bir konuşalım. Önce evet, Barbie'den çok... istersen yani nasıl bir Barbie bu, nasıl düşünülmüş? Yani çok heyecanlıydık gerçekten. Çünkü ilk teaser yayınlandığında, e, işte 2001 göndermeli o teaser yayınlandığında... Filmi yani Barbie'yi bütün bu genç kızların ve... Kız, kız çocuklarının hayatını şekillendiren bir item tabii ki Barbie yani. Barbie inanılmaz bir şey, bir devrim yani. Oyuncak devrim birinci devrimi. birinci dünyada ki evet. genç kızların. kesinlikle adını. öyle. Oradan tabii bizim ülkemize de gelmesi, yani bu bir, bir, bir projeydi zaten Barbie ee, ve çok da tutmuş bir projeydi zamanında. Ee, bütün o işte kadın algısı, işte sarışınlık, 90 60 90 olmak, Hı. o kapağı olmak ya yani aslında bütün bunların temelinde şekillendiren durum kadından beklenen şey, bir kadından nasıl olması beklenen, evet en kızlara azından aha böyle olman içinde. lazım, evet bir ellerine hatta tuşular. film buradan şimdi işte belki buraya zıplamak biraz yersiz de yani ben de böyle konuşan bir tipim <laughs> film biraz onu e, olumlayan da bir yerden hani işte Barbie'nin çeşitli meslek grupları üzerinden e, bir oyuncak üretimini yapmasın aslında e, genç kızları Ayşegül bebek tırnak içindeki o işte evde yemek yapan ve çocuk yapan sadece oyuncak stereotipinden bir meslek sahibi olmaya aktarmasında olumlu bir yerden de görüyor film ama yani tabii ki yani hani ya ben orada ilk abi filmle bağımı kopardım diyebilirim. Yani Çünkü, oraya geliriz. Önce evet. bir ilk şey settinginden bir bahsedin evet. bir mesela bir Barbie Land. Var bir de gerçek dünya var. Aslında filmin en başında gördüğümüz şey Barbie Land'te uyanan bir sürü Barbie var, hepsi birbirine ''Hey hi Barbie'' diye selamlaşarak sesleniyor. Bir de aynı şekilde Ken'ler var, bir sürü Ken var. Onlar da birbirine kendiye sesleniyor ve aslında birbirlerinden çok izole. Herkes kendi evinde, kapı pencere açık, maketten bir serüvenin içinde buluyoruz evet. kendimizi. Sonra neler olduğundan istersen biraz. Evet. Az. Daha sonrasında gerçek dünyada bir Barbie bebekle bağ kuran, yani Margot Robbie'nin Barbie'siyle bu arada. Yani ona klişe Barbie diyorlar filmin içinde. İşte avukat Barbie var, doktor Barbie var, başkan Barbie var karakterler içinde. Margot Robbie'nin bilindik klişe bir Barbie. Bizim bildiğimiz yani bizim oyun oynadığımız Barbie ilk çıkanlardan. O yüzden de o bir gerçek dünyada bu Barbie ile bağ kuran bir oynayan artık kimse bir yerde bir hata oluyor ve bunun gerçek dünyaya gidip değiştirilmesi gerekiyor. Bir anlamda sahibinin depresyonu Barbie'nin üzerine yansıyor ve Barbie, Barbie Land'de ilk kez ölüm hakkında düşünerek bir nevi sistemde bir çatlağa yol açıyor ve Barbie Land içinde de sistemde bir açık olduğunda ya Matrix'teki o dejavu anı yaşandığında bir nevi çünkü zaten filmin pop referanslarının da bolluğundan bahsedebiliriz. Matrix göndermesi var zaten 2001 ile açılıyor falan. Pop kültüre çok fazla göndermeleri çok olan da bir film. O noktada da şey oluyor. Yine Matrix'teki gibi bir karakter aslında orada evet, değil mi? Bir do Barbie gibi aynen. bir şey. Weird Barbie diyorum. Weird Barbie, da. evet. Orada da openly gay bir oyuncu seçilmiş. Kate McKinnon oynuyor. Hani weirdlığı da birazcık oradan bağlayarak. Çünkü güncel sosyal medyada da herkesin Tabii. artık aşina olmaya başladığı bir sürü şeye de referans veren bir film. Ve oradan Barbie'nin artık gerçek dünyaya gelip o sahibini bulması ve bu sorunu çözmesi üzerinden bir serüvene atılmasını izliyoruz aslında bu filmde. Ken de onunla beraber geliyor tahmin edeceğiniz üzere. Evet ee... Ken genel olarak şey kurulmuş tabi. Ya sadece Barbie odaklı bir karakter diyelim ya karakter demek de bir tuhaf oluyor çünkü ya ortada aslında yazılı bir karakter yok. Oyuncak. Gerçekten evet, bir oyuncak, oyuncak gibi kurulmuşlar. Evet. Kurulmuştu. Hep öyle bu arada. Yani Amerika Ferrera dışında ki çok sevdiğim bir oyuncudur ve gördüğüme çok sevindim burada. Yıllar önce Ugly Betty'de yani hastasıydım kendisinin. O yüzden burada da görmek yani hoşuma gitti gerçekten. Ama aslında Amerika Ferreira dışında ve onun kızı Sasha karakteri dışında hatta Sasha filmin en aklı başında karakteri diyebiliriz. Gerçekten baştan sona haklıydı Sasha. Maalesef Sasha'yı da şehit verdik Barbie Land'de filmin sonunda. Onun dışındaki bütün karakterler aslında bir karakter Denemez yani bir oyuncak evet hepsi. Evet film de biraz hatta oradan e, kurulmuş. Yani Greta Gerwig zaten kişisel filmler yapmasıyla meşhur bir yazar yönetmen. Burada da aslında Barbie'yi olabildiğince kişisel ve sanatçı bakışı bir yere çekmeye çalışmış. Onu peşinden söyleyebiliriz. E, bir Barbie Land var inanılmaz tasarım ve stil ürünü bir yer her şey maket gibi zaten film filmin öncesinde de çokça sosyal medyada PR aracılığıyla tüketilen bir kampanya da üretil üretildi onun da bende açıkçası negatif bir etkisi Tabii olduğunu söyleyebilirim gördüğün şeyden zaten bunu almaya sıkılmaya evet. başlıyorsun evet yani ben o... ilk başta zaten burada yani ilk hayal kırıklığım filmle ilgili hani politik alt metinlerini ve o yetersizliğini ve bütün o popülistliğini geçersek Film sıkıcı yani her şeyden önce ben hani ilk başta buna bir şaşırdım. Gerçekten filme girmeden önce böyle çok hani büyük alt metinlerin olduğu bir şey gerçekten beklemiyordum. Çünkü neticede bu bir gişe yapılmış ve bu kadar pazarlanan bir film. Yani zaten bizi tatmin edemez o anlamda onun farkındaydım ama yani sıkıcı bir film olmasını beklemiyordum. Buna ya yani her şeyden önce şaşkındım buna. Yani Greta Gerwig yönetmenliğine dair aslında yani kurduğu rejiye ve hikayeye dair ilk büyük sıkıntım galiba. Ya çok çok tasarlanmış ve hesaplanmış bir iş var karşımızda. Gerçekten 15. böyle. 15 dakikada sıkılmaya başladım ya ben bizde filmlerde. öyle yani. bir matematik formülü gibi hesaplanmış. Hem gerçekten oraya gelecek 7 yaşındaki kız çocukları da evet. üzerinde barbie tişörtüyle bir gerçekten barbie ona hayranlıklarıyla gelen kız çocukları da bir hayal kırıklığına uğramasın ve onlar da bir şey bulabilsin. 40 yaşında daha bilinçlenmiş, hayata başka bir yerden bakar. Ölüm düşüncesi tıpkı Barbie gibi ölüm düşüncesini kafasında döndürmeye başlamış. İnsanlara da, da seslenmek evet. istiyor ve bu hitabetini zaten o kadar büyütüyor ki herkesi memnun etme çabasıyla orada zaten gemi su almaya başlıyor. Bir yandan çok slapstick, çok sakarlıklara odaklı bir mizah var. Çok camp ee, bir yapısı var. Ucuz bir yapısı var bilinçli olarak filmin. Tabii, Bütün production da... design de öyle aslında. E tabii böyle evet. bir yer üzerinden yürüyor ve film sürekli e, içerikte yaptıklarını bize alt metinleriyle e, kendince sağlamlaştırmaya onları temize çekmeye bir uğraşında sürekli kendi kendiyle konuşan, kendini temize çekmeye çalışan <laughs> tamam, bir gerçekten. film izlediğimiz Tam olarak ben. öyle gerçekten. <laughs> e, bunu biraz açmam gerekirse de Mattel kısmı önemli bence. Çünkü ki. ya Barbie'nin sahibi olan oyuncak firmasının adı zaten hak sahibi. Mattel, Mattel'in daha pek çok elinde marka var. 50-60 tane. Bu arada Kızı da filmde oynuyor bu arada. Yaşlı bir kadın tabii ki ama şeyi evet, diyorsun. İlk kurucusu yani Barbie'yi tasa yaratan. Tasarlayan kişi. Tasarlayan, Ruth, evet. Ruth Handler o kısım önemli çünkü Mattel'i burada sadece materyal olarak almak da mümkün değil. Çünkü dediğimiz gibi çok meta bir film. Hollywood'un yine kendiyle çok konuştuğu bir filmi. Materi gayet hani bir Hollywood stüdyosu. Hatta Warner Bros'un kendisi gibi de alıp filmin içinde tartışabiliriz. Çünkü e filminde filmde bir aynı zamanda bir figürlerden karakterlerden biri de haline geliyor. Çünkü Barbie gerçek dünyaya, Barbie Land'den çıkıp gittiği anda direkt Mattel'in binasına gidiyor, kendini üreten tanrısı olan şirketin ve oraya girdiği oranın toplantı odasına girdiği anda karşısına bir anda 15-20 tane takım elbiseli adamla karşılaşıyor. Ve burada anlıyoruz ki film iyice artık dış dünyayla, günümüz dünyasıyla, Hollywood'un kendi üretim pratikleriyle falan da konuşmaya başlayacak. O kendini şu günlerde 미투 hareketinden sonra ile iyice temize çekmeye çalışan bir Hollywood da bu işin bir parçası olacak. Artık feminist filme feminist filmlerin çekilmesine izin veren, buraya gönül indiren hatta bunu da kendiyle yeri geldiğinde dalga geçme e, ee, hadi geçin. bürünerek tamam, hadi geçin yapmaya yani. çalışıyor. Evet, tamam. Mater, o Çok o bütün, azıcık geçsin ama. Aynen, Mater kendi kendine şey bile diyor. Yani biz bu şirketin geçmişinde sadece iki tane CEO'muz bile vardı falan diye kendine dal geçmeye başlıyor. Aynı şekilde Root, bir tasarlayan kişi. Ya evet hani benim hakkımda da bir vergi kaçırma davası var ama şimdilik bunları konuşmayalım falan gibi. hani bir şeylerin önünü almaya çalışırcasına, buradaki bu meta iletişimin önünü almaya çalışırcasına bir set çekilmeye çalışıyor ve bunlar beni aslında filmde en çok sinir eden Tabii. şeyler oldu. Bir yandan sen... Bütün bu pazarlamayla birlikte düşününce çok mide bulandırıcı çünkü %100. yani aslında. Ha bir yandan sen hani bu meta kültüre karşı hani bu kadının sıkıştırıldığı yere, kadın kahramanların sıkıştırıldığı yere dair büyük resimde bir şey söylüyorsun. Bir yandan da onu üreten kişileri bir dalga sadece birer dalga geçirecek unsur olarak filmine yediriyorsun. Halbuki buradan parayı kazanan gene Tabii ki bu sistemi direkt üreten bugünlere getiren şey. Sadece bu sistem buradan daha kolay, daha artık kadınlara da hitap edilebilir, göçmenlere hitap edebilir, azınlıklara hitap edebilir şekilde para kazanmanın yollarını öğrenmiş ya gibi bir duruyor. de Yani ortada gerçekten son yıllarda feminizmin kat ettiği yolu da bir şekilde aslında bu tip yapımlarla hem ciddiyetsizleştiriyor meseleyi indirgiyor hem zaman. indirgiyor evet hem basitleştiriyor hem de yani böyle bu tip işte blockbuster öğeleriyle ya o meseleyi böyle bir yani bir şaka ve bir pembelik bir bulutun arkasına bir pazarlama harikasının arkasına işte Gizlemiş de oluyor. Aslında ben Greta Gerwig'in buna alet olmasına her şeyden önce çok sinirlendim. Evet, benim. ben de çünkü öyle değilmiş gibi yapıyor. Hani evet. bir yandan. Yani Feminism for ile bir şekilde e içini rahatlatıyor. Yani bu film gerçekten öyle. yani Bir işte, yandan evet. kız çocukları için bir aslan kral gibi bir bir şey olsun, bir figür olsun. Çünkü yıllar evet. önce hani erkek çocukları Aslan Kralı izlediklerinde hem bir yandan bir içinde hayatın gerçekleri vardı. F işte filmin başında. Simba babasını kaybediyor. Doğru hani küçük bir çocuğun izlemesi için travmatik bir sahneydi. Fakat sonunda da bir kahraman olmayı öğreniyorlardı ya. Yani Aslan Kral'dan bence çok bir farkı yok kültürel üretim açısından bu filmin. Ki bence bunda sorun yok. Sorun bundan tehlikeli büyük, tehlikeli bundan farklı, bundan daha önemli bir şey gibi olmaya çalışması ve evet. öyle bir şeyin altına yani girmesi. Yani Barbie ile ya Barbie denilen hikaye gerçekten yani yıllar yılı tüm kadınların fiziksel dış görünüşünü manipüle eden ve dizayn eden aslında içten içe ve bütün bunu tabii ki bütün kozmetik endüstrisiyle birlikte de düşünürsek ve bütün fashion endüstrisiyle birlikte düşünürsek aslında yani korkunç bir durum vardı ortada ve buna yani neredeyse sadece işte bir liseli bir Z kuşağının dilinden sadece bu eleştiriyi duyuyoruz. O da zaten daha sonrasında Barbie'nin genç kızlara yapmış olduğu tırnak içindeki katkıdan etkilenip o da filmin finalinde pembelere bürünüp Annesiyle kol kola ve bütün o Barbie Land'de Barbie'lerle işte Hay Barbie diyen bir karaktere dönüşüyor mesela yani. Hani ben orada mesela bir heyecanlandım gerçekten. Hani Barbie gerçek dünyaya geldiğinde ya yani o Sasha karakterinin onun suratına çarptığı gerçekleri bir anda hani ya bir, bir dakika evet film herhalde burada değişiyor dedim. Ve ya kesinlikle böyle bir şey yok. Hani yani evet biz farkındayız gerçekten bunları yaptı ama... Ama neler yaptı? Hani kadınları da bir yandan da özgürleştirdi Barbie. Onu ya yani neredeyse şey diyecek. Barbie kadınları meslek sahibi yaptığıya kadar getirilebiliyor yani. Mesela hani hakikaten buralara kadar varıyor tabii ki. Ya bu işin zaten öfkelenilen kısmı da ya yani hem martal dediğin gibi yani bütün o Barbie'yi oluşturan kapitalist dünyayı adeta bir boşlamak hani küçük şakalarla işte evet. Hani 15 tane erkek yönetiyor bir round table'da. Bütün zaten bu mevzuları evet kardeşim bunu gayet iyi biliyoruz zaten. Ama sonradan adamın sempatikleştirilmesi, işte ben Barbie'yi bu yüzden kurmadım deyip hani adamda bir yandan şeye de sahip çıkıyor. Yani adam, feminizm durumu adamda da var. Ya yani inanılmaz bir şey yani. Hani herkes bir şey öğreniyor. Herkes bir şey öğreniyor. Bunlar tabii bütün bu Barbie'nin baştan sona yürüttüğü Haftada bir gelen fragmanlar, teaserlar, pembeler, onlar bunlar yani o o coşkuyla birlikte düşününce ya gerçekten çok mide bulandırıcı yani. Hani bu, bunun için miydi yani bütün bu pazarlama? Evet belli ki bunun içinmiş zaten. Ya şunu da söyleyelim hani filme bu kadar eleştirel bakmayıp eğlenmiş işte falan gibi bir köşeye çevirip o değil. bütün kırincılığın içinde ya olabilir yani insanlar bu kadar ciddiye almak zorunda değil sonuçta izledikleri şey ama yani bunu ben Hollywood'un 100 yıllık hikayesinden bağımsız düşünülebilecek bir şey olduğunu tabii ki hiç düşünmüyorum. Bütün yaz e, sinemaları kurtaralım, salonları kurtaralım. Ya öfkeyi alıyor ya feminizmden. Bence en büyük e, buradaki beni sinirlendiren noktalardan biri bu. Yani Greta Gerwig bir, e, ya bir pop Top çevirmek istiyor. evet istiyorum. saydığım bir yönetmen. Aynen. Tam olarak öyle. Ya o içindeki öfkeyi alıyor. Bizim en çok ihtiyacımız olan şey yani. Ben tabii ki sloganlar atsın işte yani öfke derken öfkeyi de kullanma biçimi diye bir şey vardır yani onu hani sözle, lafla, eti diyutla değil daha başka alt metinlerle, yazdığı diyaloglarla, sahnelerle zaten görmeyi beklerim. Bu kadar para harcanmış bir filme, ve bu kadar zaman harcanmış ve kafa yormuş bir film içinde ama hani onu ya o toz pembenin bir, bir ironik bir anlatımını beklerdim gerçekten. Bunu görememek ve o toz pembeye sahip çıkmak. Kılmış olması beni burada şok etti yani bütün o ya o öfke tamamen yok olmuş durumda ya şeye bile öfke yok yani martelin sahibine bile öfke yok ya bu acayip bir şey yani. Ya şey tarafındaki dengesizlik de birazcık beni açıkçası filmden uzaklaştırdı bir Ken Ken'in aksı var bir de Barbie'nin aksı var Ken'in aksında çok daha fazla şey oluyor. Çok daha fazla Dönüşüm. olay örgüsü yazılmış oraya yani. Kendi dışarı çıkıyor bir bakıyor. Gerçek dünyayı erkekler yönetiyormuş. Bundan mutlu oluyor. Bunu bir an önce Barbilen taşıyıp orada da bir patriarkayı güçlendirmenin telaşı düşüyor. Barbie bu esnada takım elbiseli insanlarla uğraşan, oradan oraya kaçan, oradan oraya dönen %100 Sürekli aslında. bir mahrum kalan, bir şeylerden evet. mahrum kalan bir karakter Teknik olarak. Teknik açıdan da çok zayıf yani o anlamda evet. Hikaye örgüsü olarak da kötü ya yani. uyanışı gerçekten bir yüz dakika neredeyse sürüyor. 90 dakika, yüz dakika sürüyor. Oradan sonra da film zaten vasat ötesi bir slogancılığa savrulmaya başlıyor. Özellikle Ken Blue yani o finaldeki o erkekler dansında gerçekten can verdim sıkıntıdan. Yani Ken'in dönüştüğü yerde sıkıntıdan can verdim. Yani bu hani o kadar da dağınık ve kafası da karışık ki o anlamda filmin. Hani yani herkes bir şeye dönüşüyor. Yani Martel bir şeye dönüşüyor. Barbie bir şeye dönüşüyor. Barbiler bir araya geliyor. Patriarkayı işte Ken'in iki günlük kurduğu patriarkayı değiştiriyorlar ve bir saniyede hani bir sahnede ona da sadece bir sahne ayrılmış. Hemen bir araya geliyorlar pıtır pıtır ve o işi hemen çözüyorlar. Ken'lerin dönüşmesi var bir yandan hani bir Ken dansı var kol kola girildiği. Bir filmin bu arada bir müzikal tarafı da var. Evet, Birkaç ee, tane şarkı var içinde gayet alaycı dille yazılmış şarkılar evet. yine. Parodik şarkılar. <laughs> Ama zaten o cümbüş hep filmin her tarafında ve her an bir müzikal numarası patlayacakmış gibi bir... Atmosferi de var ama bütün bunlar neticesinde ortaya maalesef tam olarak bize Hollywood'un şu an neyin peşinde olduğunu birazcık bence açık eden evet. bir film çıkmış. Neye Bunlardan izin verdiğini, daha çok evet. çizdiği alanları, kimlere ne, ne kadar izin verdiğini görüyoruz aslında Hollywood'un şu anda. Ve bunu stüdyolar işte kendilerini aklama aracı artık ya yani feminist sinemaya alan açtık evet. adı altında bunun pazarlamasını da muhtemelen sürdürecekler Bu arada hani Mattel'de Warner Bros'ta yeni anlaşmalar yapmaya devam etmiş. <laughs> mesela şimdi hani kadınlar için Mükemmel bunu yaptık. Ya. Şimdi erkekler için de Hot Wheels diye bir araba şey, oyuncakları var ya. Onun filmi de geliyormuş mesela. Hani bir yine bir Marvel türevi bir meta evrenin içine yavaş yavaş oyuncaklardan kurulu bir meta evrenin içine sürükleneceğiz gibi duruyor. Greta Gerwig bu şeyi hani barbie üzerinden yine kendi çocukluğu üzerinden kendi barbilerle oyuncaklarla oynaması üzerinden o Kaliforniya'da büyümesi çocukluğu üzerinden ki filmdeki o e, anne kız da aslında Lady Bird'deki anne kızın bir aynası gibi çok benziyor Sanki oradan çağrılmış gibiler yani. Sürekli kendiyle konuştuğu bir film. Fakat bunu yaparken hiçbir şekilde o stüdyonun gönül indirdiği yerleri filmine e, almaktan da çok evet, şey Greta yapamamış. Greta Gerwig yani yolunu çizmiş görünüyor zaten. Epey uzun e, Bir izlemiş. karar vermiş bu filmi yaparken. Evet bir karar vermiş gerçekten. Bu arada hani işte bağımsız sinemadan kendini işte tırnak içinde paraya sattı gibi bir takım eleştirileri alıyor tabii ki Greta Gerwig. Yani çok hayran kitlesi tarafından. Çünkü hani herkes onu Frans olarak tanıdığı için tabii ki o damardan devam etmesine, o gold yani bağımsız sinemanın o golden kapılı işte Noah Bombal'la ikisinin o işte e, diyalog üzerine kurulu az önce Kaan'ın bahsettiği tarzında filmler yapmasını bekleyen bir hayran kitlesi vardı. E, ben bu filmi izleyene kadar çok katılmıyordum onlara. Hani bir bağımsız sinemadan çıkmış bir kadın yönetmenin de e, tırnak içinde kendini blockbuster'a satma hakkı vardır diye düşünüyordum ama ya bu, bu tabii ki böyle vardır bir şey. Vardır tabii ki. Tabii orada. ki var. Ya yani elbette o yüzden o eleştirilere katılmadım gerçekten. Aynısını e, Cleo Chao ile ilgili de e, bir Marvel filmi çekeceği duyurulduğunda yapmışlardı. Bu film orada değil ki. Bu film hala önemli bir film ol olmanın derdinde kendisi. Evet işte. Hala tabu yıkıcı. Kesinlikle öyle. Hala hani fem anlatılmayan feminizmi böyle büyük herkese hitap ederek anlatma derdine. Düşen bir film. Oralarda zaten asıl şeyini kaybediyor. Çok doğru. Çok doğru. Oyunculardan e, istersen birazcık bahsedelim. Çünkü Tabii. E, Ryan Gosling filmin övülen taraflarından biri de buna ben katılıyorum. Kesinlikle. Çünkü Bu, kadar... bu filmi kabul etmiş olması bile. Hele filmi izleyince yani. Ya çok slapstick bir film. Margot Robbie için aynısını düşünmüyorum bu arada. Ben iyi bulmadım Margot Robbie'yi. Karakter de izin vermemiş. O da ona çok dönüşemiyor. Çok tek tonda kalmış bütün oyuncu da baştan sona. Evet, sonra. öyle gerçekten. Range'ın gerçekten o bile o da biraz maalesef diğer oyuncuların çok fazla çabaladığı için belki biraz ayrılıyor ama çok daha slapstick, çok daha mimikler, her söylediği replik gerçekten bir komik bir de ya. bir oyuncağa dönüşmüş yani evet. birinin oyuncağı gibi e, oynuyor ve bunun çok farkında ve o yüzden iyi bir oyunculuk ortaya çıkmış. Yani onu izlemekten genel olarak keyif aldığımı ben itiraf ediyorum. Ben edeyim. de kesinlikle Margot Robbie çok sevdiğim bir oyuncu gerçekten harika bir aktör bence özellikle mesela işte Demir Çazel'in Son Babillonunda yani Oscar almış olsaydı mesela inanılmaz mutlu olurdum. Evet. Harikulade. Barbie için de elbette uygun bir kas tabii ki. Yani Bir saniye düşünseniz zaten Margot Robbie'yi bulursunuz. Ama ben de galiba aktörlük meselesiyle ilgili ben de kesinlikle şey senin gibi düşünüyorum. Ya tabii bu asla Margot Robbie'ye yazmıyorum bunu. Çok tek boyutlu bir karakter yazılmış zaten. Verilen oyuncu rejisi de yani belli bir mimikte verilmiş yani herhangi bir yani Barbie karakteri derinleşmediği için dolayısıyla Margot Robbie'de bir alanı yok aslına bakarsanız yani o hani robotik oyunculuğun içinde sıkışıp kalmış bir yere dönüşmediği için de ilk 5. dakikasında nasılsa 90. dakikasında da aynı oyunculuğu görüyoruz ama e, evet Ryan Gosling gerçekten yani müthiş hani her şeyle kendine bir oyuncağa dönüştürmeyi başarmış senin söylediğin gibi. Mimikleriyle, jestleriyle, e, durumla eğlenmiş, kesinlikle zaten kendini ciddiye almayan biri e, olduğunu biliyoruz. Yani kendi özel hayatında da zaten o bu yüzden de sevilen bir oyuncu e, sektör tarafından. E, çok going bir adam yani ve bunun e, şu anda aktörlüğe nasıl e, yansıdığını gördük aslında. Şeyi bile ne kadar kötü yapmışlar ya o 2001 kısmını bile. Yani ben mesela ona bayağı anlam yükledim işte teaser'da e, ilk iş çıktığında çok etkilenmiştim yani. Ee, o bile yani o kadar hani böyle çok lalet tayin geçmiş gibi geldi bana yani çok üstün körü çok böyle hani bir dakika hani onu sadece böyle bir Oraya bir iliştirmiş gibi yani film iyi bir açılış sahnesi ya fikri filmde, gelmiş zaten... ve onu oraya koymuş sadece. Hani onun ne anlam ifade ettiğini bile filmin ilerleyen sahnelerinde göremediğimiz için o açılış sahnesi asla acayip boşa düşüyor tabii ki. Ya filmde zat filmin sorunlarından biri de o yani. İyi fikirler de yok değil içinde tabii var ki, tabii var. ki. Bölüm bölüm diyalog içi bazı iyi fikirler buluyor. Benim bazı yerlerde gülmüşlüğüm bile var. E, tabii bazı yerlerde gülüyorsun artık o kadar da zaten şey izlenen bir film tabii. de değil de. Yani o fikirlerin etrafında bir şey yok. O fikirler birleşmiyor. Hep birlikte bir de dönüştüğü şey de çok sığ ve vasat çok, bir şey evet. oluyor. Evet. Yani aslında hani Barbie Land gibi bir yer kurup onu çok daha Kesinlikle. yaratıcı, çok daha farklı, çok daha farklı Provocatif. şeyleri içine enjekte edebileceğin bir şey de evet, çok daha provokatif doğru kelime çok daha provokatif, e, bir şey dönüştürebilirsin o ama çok daha pop bir şey evet, olmak. Mesela bir sürü erkek yazarı e, sevmiş filmi. Hiç şaşırmadım mesela. Hani pop o çünkü anlamda. her bir, evet. bir tanınan göstergeler. Evet, yani. Normalde siz hetero erkekleri öfkeden kudurtmasını beklerdim bu filmin. Ben Greta Gerwig'den bunu beklerdim. Aslında o da şey yani kadınlar cümle... da erkek arkadaşlarıyla veya sevgilileriyle gidebilsinler istenmiş bu film. Bu film herkese evet. bir yerinden tutabilsin istenmiş evet. İşte yani. aslında öyle olmaması gerekiyor ya yani birilerini öfkelendirmesi gerekiyordu bu Tabii hikayenin. Tabii Ken Aks'ın da erkeklerle dalga geçtiği bölüm de öyle yani. Evet. Hiç saldırgan evet, değil. hiç değil ve çok evet. Daha... Tabii ki erkekler de kendilerini o anlamda artık Twitter'daki 19 yaşında çocuklar bile kendileriyle o anlamda dalga geçebiliyorlar yani. yani. Hani evet çok doğru. Ya tekrar söylüyorum. Bunların bu kadar pop bir yerde olması da bir sorun değil. Yani ortaya atıyorum 3 yıldızlık bir film çıkardı. Okey zaten var bir filmi Daha ki, ne ol olurdu tabii derdim. Burada ki. daha ötesi var Çok onun. Evet, burada bu, bu bir durum evet, var burada kendinin farkında bir film var. Entelektüel olma çabasında bir film var. Ve bu entelektüel olma çabasını da alt metinde değil gayet ayan beyan bir şekilde bize göstermeye çalışan bir film var ama film zannettiği kadar izleyicinin önünde değil. Yani değil. gündemin hiç, hiç önünde değil. değil, değil. Ay, i̇zleyicinin hele hiç önünde değil. Ee, böyle yerlerden. O acayip doğru maalesef. Ve bunlara takılınca da filmi. Kadınların yaşadıklarının önünde değil daha doğrusu. ya yani Amerikalı kadınların da değil bu arada. Biz e, Türkiye'den değil, değil yani. Ya bu yani. Hani... O mevzuya girince zaten çok ayrı. Çok, çok evet. O kadar Amerikan ki içindeki her şey. yani evet. Mücadelesi bile o kadar Amerikan ki Zaten burada yaşayan biri olarak buna ikna olmak falan iyice zor hale <laughs> geliyor yani tamamen kültürel olarak oraya entegre olursam belki hani. Biz Cindy filmi yapmak. <laughs> Düşük evet. bütçeli Barbie'ydi. Benim yaş grubum hatırlar. Cindy Aynen. bebekleri vardı. Onun firmasının Gerçekten belki de Cindy'nin bebeği yapılmalı, filmi yapılmalı ve o kafamızdaki bebek filmi belki de Cindy'dir arkadaşlar. Ya ben niye Hayal kırıklığına uğradım? Bu yüzden yani ben Greta Gerwig, Noah Baumbach. Noah Baumbach dediğimiz kişiye her ne kadar Netflix'i olsa da geçtiğimiz Yıl bir e, devasa bir sistem eleştirisi çekti yani White Noise adında. Hani o filmi izleyip bunun eleştirisini yapmak mümkün zaten pop kültürünün e, şu anda nasıl çağımıza hakim olduğu ve nelere yol açtığı üzerine. Ya arada da işte e, böyle bir crown e, böyle bir crown giyme çabası görüyoruz. E burada tabii biraz Greta Gerwig'e aslında yani hani ne kadar katkısı var senaryoya bilmiyorum ama hani daha çok hani Greta Gerwig'in senaryosu ve hikayesi o sanki biraz hani Katkı sunmuş gibi yani. Bilmiyorum geldi. ben gayet şey gibi geldi bana. Gayet beraber yazmışlar mi? gibi geldi. Ben şey hissetmedim. Ben o Boomba bir şey görmedim filmde çünkü. Hani onun pırıltısına dair diyeyim. Yani ama Greta Gerwig'in pırıltısına dair de zaten. Evet Çok az doğru. şey gördüğümüz için bir proje olarak bence görmüşler. Evet. Ve bu proje yani özellikle Greta Gerwig'in hayatını değiştirecek gibi de e gözüküyor. Öyle gerçekten bu arada değiştirdi. Tebrikler kardeşim o anlamda. Evet. evet şimdi yıldıza geçelim istersen yavaş yavaş. Tamam. Ee, sen söyle. Ben de tırbaktı bir buçuk verdim ve sanırım yıl boyunca da her övüldüğü yerde <laughs> e, benim karşıt görüş bildirmekte e, kendimi şey hevesli hissedeceğim bir şahnesi olarak yani, bir buçuk. Hadi girmeyim demeyeceğim bir film yani hani sürekli yıl boyu tartışacağım bir film galiba. Ben de iki yıldız vereyim yine hani o kadar şey olmayayım diyeyim ne diyeyim bilmiyorum <laughs> bir buçuk biraz az geldi gözüme iki vereyim. Evet, e, arkadaşlar Barbie'ye konuştuk. E, bu arada hani videoyu beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz, de e, like hay Barbie larsanız. diyorsanız <gülüyor> <gülüyor> hi Barbie diyenler videoyu like'lasın. Like'larsanız bizi algoritma e, ile olan mücadelemizde yalnız bırakmazsanız, e, seviniriz diyelim. Ve videoyu kapatalım. Zeynep, e, artık e, Greta Gerwig'in bir sonraki filminde kefil olmayacağız. Hasan'la tartışacağız. Kefil olmayacağız diye düşünüyorum. Hasan'la sadece haklı olduğumuz kişi e, Luca e, Guadagnino kaldı. Varı mı yok mu Luka'nın iyi film çekmesine vermek istiyorum Greta gerçekten. Greta gördük de, bu arada Netflix'te sanırım Narnia için anlaşmış. Ay <laughs> değil mi? Üç günlük bir... Gerçekten köşeyi döndü ya. Hakikaten evet, yolu değiştirmiş. Kafayı olsun. kırmış yani. Narnia mı? Aman Allah'ım. Yokpa bu prenses kanka. Ya Belki yani Narnia da iyi bir şey çıkarır gene bilmiyorum. Sonuçta yetenekli birisi ama umarım bu kadar derin konulara, bu kadar sığ bir yerden girmez. <laughs> Bundan sonra diye de ümit ediyorum. Barbie arkadaşlar sinemalarda bence gidip görün çünkü yine de görülmeye değer bir fenomen dönüştü. Barbie sinemada izleyen o efsane nesil olun. Bir, fi bir fikriniz olsun çünkü çağa dair de sonuçta Tabii iyi kötü. Ki. Hani eleştirel bir yerden baksanız bile çağı anlamak için önemli bir film olduğunu düşünüyorum ben. Teşekkür ediyoruz videoyu izlediğiniz için. izlediğiniz için. Sonraki videoları izlediklerde görüşürüz.